Bana bak! Senin namusuna güvenebilir miyim?
Her zaman Fazıl Bey.
Kızımdan uzak dur, yoksa senin için iyi olmayacak. Hı. Ne oluyor be?
Hiç. <laughs> Hiç. Şöyle.
Ne bu? Bu ne bu?
Sepet, sepet yumurta var, hani var ya.
Aa, aman bu da ne? Maşallah!
<laughs> Güzel değil mi? Şirin.
Maşallah! Gıdı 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 gıdı.
Şirin. Ok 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 ok.
Ne şeker şey değil mi?
<laughs> Güzel güzel.
Kimin bu?
Benim.
Senin mi? Ne zaman oldu bu çocuk?
Benim çocuğum. 10 dakika önce efendim.
Bana bak! Sen sarhoş musun?
Vallahi ben içki içmem ama şu anda bir fıçı şarap olsa içerim.
Baksana bana! Bildiğim kadarıyla sen evli de değildin, değil mi?
Evet efendim. Henüz değilim.
Tahmin etmeliydim. Kim bilir hangi aşifteden peydahladın onu?
Yo! Estağfurullah! Kızınız asla aşifte olamaz. Sevim aşifte olamaz.
Hı? Ne dedin? Kızımın adını söyledin galiba. Yoksa yanlış mı duydum?
Hayır, yanlış duymadınız.
Yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyorum.
Yalan söylüyorsun!
Doğru söylüyorum.
Eğer doğruysa seni öldürürüm.
Beni öldürün. Öldürmeyin tabii ama doğru söylüyorum.
Doğru ha? Dur da kırayım bir tarafını. Ne zaman doğdu bu piç kurusu?
Sevim seyahatteyken doğdu.
Demek Sevim'le sen?
Doğdu. Evet, Sevim'le ben.
Yedim seni! Söyle bana herif, tabancam nerede?
Kasaya koyun demiştiniz ya.
Kasada ha? Kasada.
Yapmayın. Olması çok zor oluyor.
Evet! Tamam, şimdi öleceksin. Çabuk salavat getir. Çünkü geberteceğim seni.
Ben gebermeyeceğim.
Neden?
Çünkü tabancanın kurşunu yok da ondan.
Yok ha?
Yok.
Nerede kurşunlar peki?
Sağdan ikinci çekmecede, gri kutuda.
Gri kutuda ha?
Gri kutuda. Değil, ikinci.
Nerede olan bulamıyorum be!
Orada değil, bir alttaki çekmecede. Sevim!
Baba! Dur, elini kana
Çekil karşımdan, senin hesabını sonra göreceğim. Nerede?
Yalvarırım yapma baba!
Nerede o düşmanı?
Öldürme onu!
Nasıl öldürmem?
Beni vurma, vurma, çocuğa acı, çocuğa acı.
Biraz evvel bana ne söyledi biliyor musun sen?
Vurma.
Biliyorum babacığım!
Ne biliyorsun be?
Her şeyi biliyorum!
Bilemezsin.
Sus, sus.
Nur topu gibi bir torunun oldu!
Dinlemem diyorum!
Artık bizi evlendirmen lazım!
Hiçbir zaman!
Ama babacığım vallahi
Ama baba!
Sus lan sen, karışma ufaklık!
evlendiririm.
Ulan cevap ver!
Ama Mahir günahını temizlemeye hazır!
Dinlemem diyorum!
Ben günahımı temizlemeye hazırım, evlendir bizi baba.
Ya, ne olur baba, babacığım! Artık bizi evlendir baba!
Asla, asla, asla! Kesin be! Bana bakın, bu rezaleti bu odadakilerden başka hiç kimse bilmeyecek. Anlaşıldı mı? İşte o kadar!
Öyle ikide bir de bağırma Fazıl, çocuğu ağlatıyorsun. Sus benim yavrum, sus benim nönüm.
Anneciğim, onu sen de sevdin değil mi?
Hı hı. Hayatımda bu kadar güzel bebek görmedim. Sus benim canım, sus yavrum.
Babasına benziyor.
Sahi mi?
Asıl bana benziyor.
Aa, neden sana benzesin?
Tabii babası... Yani dayısı demek istedim.
Sen bacak kadar boyunla bu yüz kızartıcı meseleye burnunu sokmasan olmaz mı? Hadi odana git de ders çalış.
Ama baba...
Ama babası yok, git çalış dedim.
Babacığım, bakın bakın burnu tıpkı size benziyor.
Bana mı? Burnu bana mı benziyor?
Evet. Ha, tabii tabii, bakın. Göstereyim. Bakın bakın. Sizin de burnunuzda iki delik var, onun da burnunda iki delik var. Ne kadar benziyor değil mi?
Yeter! Bana bakın! Bu piç kurusu derhal ortadan kaybolacak.
Ama baba!
Şimdi başlarım babandan ha!
Fazıl, bu kadar taş yürekli olamazsın.
Öyle bir olurum ki, hatta bunu bile kovarım. Evet, seni kovuyorum.
Yani fabrikadan da mı kovuldum?
Tabii! Fabrikadan da, bu evden de, hatta ve hatta bu şehirden de kovuyorum seni. Defol! Derhal piçini alıp gideceksin.
Ama ben bu çocuğa nasıl bakarım?
Onu peydahlarken düşünseydin.
Ama babacığım!
Sus! Sana gelince derhal Avrupa'ya dönüyorsun ve bu rezalet unutuluncaya kadar da geri gelmek yok. Tamam mı?
Yavrum, kader bizi ayırıyor.
Ben buna dayanamam, torunum!
Çocuğum...
Ver bana!
Ben onsuz ne yaparım?
Ya ben ne yaparım?
Yahu benim sesim hiç çıkıyor mu? Olanlar bana oldu. İşimden de kovuldum.
Susun! Yeter be! Al piçini git hadi! Of be!
Elveda Sevim. Elveda Nevin Hanım. Elveda genç kardeşim Erol. Benim tattığım acıyı sen tatma.
Güle güle Mahir abi.
Elveda zalim Fazıl Bey. Okul çağı gelince elinizi öpmeye getiririm.
İstemez.
Alasmadık yavrum.
Çocuğum gidiyor mu?
Versene bir simit.
Buyur abi.
Bakalım paramızda var mı?
Bereket versin abi.
Hayırlı işler. Aa, sen uyumuşsun ya. Hoş. Zaten uyumasan da bunu yiyemezsin ki.
Bizim salata ne oldu be?
Geliyor, acele etme. Buyur abicim. Sen de sağ ol.
Koy koy. Ne bakıyorsun? Koy onu da.
Bu kadar senedir meyhaneciyim, rakıyı sütle içenini görmemiştim hiç.
Süt benim değil ki, onun.
Ha? Ha.
Seni adam yerine koymadı. Koymadı. Şey. Oo. Sen çoktan uyumuşsun be. Hadi bakalım. Sen şimdi beni akşamcı sanıyorsun değil mi? Aslında değil. Daha doğrusu değilim. Ama bundan sonra içeceğim. <laughs>